Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Aslında sınavın açıklamasına şunun şurasında neredeyse tahminen 5-6 gün kaldı. Yakında sınav açıklanacak. En kötü ihtimalle ÖSYM'nin dediği tarihe 7 gün kaldı. Yani bir hafta içinde bu sınavın sonucunu öğrenmiş olacağız. Şimdi <clears throat> normalde bu planlı bir video değildi. Biliyorsunuz Tercih 101 video serim var. Ona da şu kartlardan ulaşabilirsiniz. İzlemediyseniz izleyin. Çok güzel. Devam edeceğiz. Tercihlerle ilgili birçok üniversiteye değinmeye devam edeceğiz. Fakat normalde bugün de Tercih 101'in eşit ağırlığın popüler çocuğu videosu vardı. Fakat Instagram'dan bana DM'lerden çok fazla mesaj gelmeye başladı. Hocam tıp sıralamalar ne olur? Hocam diş sıralamalar ne olur? Hocam tıp diş ne olur? Tıp diş ne olur? Tıp diş kaçla kapatır? Ne olur bu sıralamalar? Ya ben herkese tek tek cevap vermeye çalışıyorum ama dedim ki herhalde insanların kafasında çok soru işareti var. Bir videoyla bunu cevaplayalım, bunu bir cevaplamaya çalışalım ve burada iki teori var. Kimisi diyor ki diş ve tıp tekrardan yükselişe geçecek. Kimisi diyor ki tıp ve diş tekrardan düşüşe geçecek. Bunun için değerlendirme aşamasına geçeceğiz. İlk önce şöyle birkaç tane veriden bahsetmek istiyorum. Şimdi tıp diş düşüşte derken biz şunu kastediyoruz arkadaşlar. Bakın şu an yazacağım veriler YÖK Atlas'tan alınmış. Yani ÖSYM'nin kendi verileridir. 19.429, 21.100, 22.592, 29.941. Yani bakın Binali Yıldırım Üniversitesi tıp fakültelerinden bahsediyorum. Dişe birazdan geçeceğim. Tıp fakültesinde bakın 2019 yılında Binali Yıldırım Üniversitesi 19.429. ile kapatmış. Yerleşen son kişinin sıralamaları bunlar arkadaşlar. Yerleşen son kişi 19.429'da girmiş. 2022'de ise 29.941. Rahat bir 10.000'lik bir geriye gidiş var ve bu periyodik olarak şuradaki sıçrama zaten inanılmaz bir sıçrama var. Normalde 1-2K gerilerken şurada bir anda 6-7K'lık bir gerileme var. Şimdi bu aynı şekilde şurada da Kafkas'a bakalım. Kafkas'ta 19.700, 21.400, 21.400, 22.835 ve 29.941. Bakın Kafkas Üniversitesi de aynı şekilde Kafkas Tıp Fakültesi 19.700'den 29.900'e bir 10.000'lik gerileme de burada var. Bakın yine yavaş yavaş gerileme, burada kocaman bir gerileme var. Yani şimdi bunlara bakarak siz sayısal verileri değerlendirirseniz, bir grafik çıkartırsanız bu gerileyen bir grafik. Yani sıralamalar gitgide artıyor artıyor, bir anda Artışa devam ediyor. Bu şekilde artması beklenen şeydir matematikte yani. Grafiğin belli bir ivmesi vardır ve o ivmeyle devam eder ileriye doğru. Yani sıralamaların gerileceğini tahmin ederiz. Diyebilirsiniz ki hocam bunların sıralamaları düşük. Bize birazcık yüksek sıralamalı üniversitelerden bahset hocam. Ama bakın şu tabloya iyi bakın. Burayı iyi bir görün. Bakın görüyorsunuz değil mi düşüşü? Şimdi diyebilirsiniz ki hocam iyi güzel de sen bize birazcık daha yüksek üniversitelerden bahset. Düşüş üniversiteleri anladık. Şimdi size bir tane yüksek bir tane de orta seviye üniversiteden bahsedeyim. Şuraları da silelim. Binali Yıldırım Üniversitesi ve Kafkas Üniversitesi yazılarımızı silelim. Hemen şurada bir kalem değişikliğine gidelim. Şimdi diyebilir birçok hoca bu konularda farklı fikirlere sahip. Niye bunlar geriliyor? Niye bunlar geriledi? Hatta benim Hacettepe buraya. Hacettepe. Ter oldu bu. Tepe. Hacettepe. Şuraya Hacettepe dedik. Buraya da Akdeniz verdik. İki tane Türkiye'nin güzel ve nezih üniversitesi ki ailesi tıp okumasını isteyen gençler bilir. Bu iki üniversite tıp oku diyen velilerin sevdiği üniversitelerdir ki zaten arkadaşlar bakın sıralamanız iyiyse, hocam işte benim sıralamam çok iyi, hangi tıp fakültesine gideyim ya, burs almayı düşünmüyorsan tamam mı? Hani benim bursa ihtiyacım var diyorsan özel üniversiteye git. Ama burs almak umurumda değil hocam, ben kaliteli bir tıp eğitimi alıp çok iyi bir doktor olmak istiyorum diyorsan aha da bu. Türkiye'nin tartışmasız en iyi tıp fakültesi Hacettepe Tıp Fakültesidir ya. Bu tartışmaya açık bir konu değil yani. Ya budur yani, hani anladınız mı? Türkiye'nin en iyi tıpı Hacettepe Tıp Fakültesidir. Yani bunu tartışmaya açmanın bir anlamı yok. Peki hocam buranın sıralamalar ne? Hemen ona da değinelim. 1509, 1600, 1817, 2290. Bu Hacettepe için çok büyük bir veri çünkü 2000 sınırını geçtik. Akdeniz'de de 500, 800, 5881, 5980, 6499 ve 8295. Bakın 2021'den 2022'ye geçişte sürekli görüyorsunuz değil mi? Diğer üniversitelerde de kocaman bir artış vardı. Burada bir şey oldu. <laughs> Burada tıp tercihlerinin sayısı bayağı azaldı. Yani hani burada ciddi bir azalma var. Bu ciddi azalma da bizi düşündürüyor. Acaba niye? Ama bakın şimdi bir üniversite ne kadar gerideyse atlamalar, sıçramalar, artmalar, azalmalar o kadar yüksek olur. Bir üniversite ne kadar ilerideyse o kadar düşük olur. Ama bakın 1500 nerede? 2290 nerede? İnanın bana buradaki fark ciddi manada. Ya bu ilk Türkiye'nin ilk 1500'ü dersiniz buna. Buna Türkiye'nin ilk 2000'i dersiniz. Direkt söylediğiniz cümle değişiyor arkadaşlar. Şuraya geldiğiniz zaman 5881. Türkiye'nin ilk 6000'i dersiniz. Burada Türkiye'nin ilk 8000'i dersiniz. Arada çok büyük farklar var. Buradaki farklar da çok büyük. Bakın arkadaşlar, tıp geriliyor. Tıp gerilemekte. Bu çok net bir şekilde burada karşımızda. Hocam tıpa değindiniz. Biz diş okumak isteyenlerin biz diş okumayalım mı? Dişe niye değinmediniz? Tabii ki de okuyun. Hemen diş fakültelerine de bir bahsedelim tabii ki de. Ondan da bahsetmezsek olmaz. Hemen şuradan kalemimizi alalım. Şimdi dişlere değinelim. Şuraya Binali Yıldırım Üniversitesi. Binali Yıldırım Üniversitesi. Şuraya da Kafkas. Kafkas Üniversitesi ile Binali Yıldırım Üniversitesi. Diş hekimliklerine bir değinelim, değil mi? Diş hekimlikleri de bizim için önemli veriler sunar yani. Şimdi bu da ilginç bir şekilde aslında Binali Yıldırım Üniversitesi'nin diş hekimliğinin sıralaması çok yüksekmiş. 19.429. 19.429. Oradan gerilemeye başlamış. 21.100. Buradan 22.592. Buradan bir saniye. Yanlış veriyi yazıyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Tıp verilerini tekrar yazmışız. Kusura bakmayın. Diş verilerini yazıyoruz. 29.403, 33.500, 35.595, 42.738. Yine Kafkas Üniversitesi'nin 2019'da verisi yok. Ya açılmamıştı ya da veriyi girmemişler. 34.000, 34.000 direkt. Burası 36.253. 3. Burası da 43.211. Yani ne görüyoruz yine? Karşımıza yine ne çıkıyor? Bir gerileme çıkıyor. Dişte de bir gerileme var. Ve yine bakın 2021 ile 2022 arasındaki sıçramayı görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Bu gerilemedeki sıçramayı görüyorsunuz değil mi? Kocaman sıçramalar var. Ve çok büyük sıçramalar var yine burada. Bakın burada 4000'lik bir gerileme var. Burada 2000'lik bir gerileme var. Burada 7000'lik bir gerileme var. Burada 2000'lik bir gerileme var. Burada yine 7000'lik bir gerileme var. Yani aslında sayısı olarak değerlendirirsek 2021 ile 2022 arasında tıp ve diş hekimliği son sıralardaki üniversitelerde 7000'er kat gerilemiş. Bu da çok büyük bir rakam. Yani orada bir sürü öğrenci var. Oralardan birkaç tercih bu arkadaşların bu üniversiteye girememesine sebebiyet verdi. Ama bu ne demek? Tıp ve dişte gerileme var.
Bunu net görüyoruz. Yine aynı soruya cevap verelim. Hocam hep Binali Yıldırım'la Kafkas tamam, aşağıdaki üniversite benim sıralamam çok iyi. Bana daha yüksek yerlerden bahsedin ya. Hocam arkadaki yerler gerilemiş olabilir. Yukarıdaki yerler ne yapmış hocam? Yukarıdaki yerlerin trendi ne? Yukarıdaki yerler ilerliyor mu geriliyor mu? Hemen ona da değinelim. Buraya Hacettepe. Hacet yazıp bırakacağım. Çok uzun isim. Akdeniz buraya da. Akdeniz. Akdeniz Üniversitesi ile Hacettepe Üniversitesi'ne değinelim. Şimdi Hacettepe Üniversitesi aslında dişte birazcık farklı duran bir üniversite. Niye? 13.017. Bakın 13.017. Çok kötü oldu ya. Hop. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. O yüzden hızlı yazmaya çalışıyorum da. 17. Ama olabildiğince de çok veriyle konuşmak istiyorum. Hani şey olmak istemiyorum, anladınız mı arkadaşlar? Hani böyle işte sallıyormuş gibi gözükmek <laughs> istemiyorum. O yüzden verilerle konuşmaya çalışıyorum. O da beni birazcık yıpratıyor. 20.713, 22.700, 23.775, 26.038. Şimdi bakın, Hacettepe farklı derken kastettiğim şey bu. Bakın Hacettepe dişte gerileme var. Çok büyük bir 14.000'lik gerileme var. 1000 ilerleme var, 1000 ilerleme var. Bakın Hacettepe diş gerilemiş, sonradan ilerleme trendine girmiş ve ilerlemeye devam edecektir. Hani bu grafiğe göre Hacettepe dişin ilerlemesi gerekiyor. Fakat yine Akdeniz Üniversitesi'ne baktığımız zaman 20.000'den 26.000'e doğru 1K gerileme, 1000 gerileme, 3000 gerileme gibi çok büyük gerilemeler var. Akdeniz diş geriliyor. Kafkas diş geriliyor. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi diş geriliyor. Hacettepe diş yükseliyor. Tıplarda Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi tıp geriliyor. Kafkas Üniversitesi tıp geriliyor. Hacettepe tıp geriliyor ki bu inanılmaz bir şey ya. Hacettepe Tıp Fakültesi geriliyor. Bu çok garip bir durum yani. Ben buna gerçekten inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Ve Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi de gerilemekte. Peki hocam bu gerilemenin sebebi ne? Sizce gerileme devam edecek mi, etmeyecek mi? Artık yükseliş trendine girer miyiz? Yoksa gerilemeye, dibi <laughs> görmeye doğru gidecek mi tıpla diş? Şimdi burada karşımıza iki tane farklı görüş çıkıyor. Bu iki görüşün de temel aldığı dayanak farklı şeyler. Şimdi burada şuraya birinci görüş, Şöyle ikinci görüş diyelim, tamam mı? Bak. Şimdi bu iki görüşün temelinde farklar var. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi birinci görüşün savunduğu şey şuydu. Birinci görüş diyor ki bize tıpın gerilemesinin temel sebebi 2019 yılında yaşanan, 2020 yılında yaşanan Covid-19 pandemi. Covid-19 pandemisi. Bu görüş diyor ki tıpın gerilemi, tıp ve dişteki genel gerileme, daha doğrusu sağlık sektöründe, hemşirelikte de bir gerileme var. Bu gerilemenin temel sebebi pandemi süreci. Pandemiden dolayı insanlar sağlık sektöründen uzaklaştı. Bu yüzden tıp ve diş geriledi. Daha doğrusu sağlık sektörü geriledi. Pardon, hep tıp ve diş diyerek diğer sağlıkçıları göz ardı ediyoruz. Kusura bakmayın, özür dilerim. Onlar da çok çalışıyor, onlar da çok emek gösteriyor. Onları da unutmamamız gerekiyor. Tıp, diş ve tüm sağlık sektörünün gerilemesinin temel sebebi pandemi olarak görüyor. Fakat diğer görüş diyor ki, ikinci görüş, maaş erimesi çok önemli bir etken diyor. Maaşlar, maaş erimesi. Maaşlarda erime var. Peki maaş erimesinden kastınız ne hocam? Şöyle asgari ücretten değerlendirelim. Eskiden doktor maaşı asgari ücretin 4 katıyken şimdi bu asgari ücretin 2,5 katına geriledi. Yani doktor maaşı geçmişe göre inanılmaz bir erişe maruz kaldı. Diyorlar ki eskiden biz bir eğitim alıyorduk, zor bir eğitim alıyorduk. Bu eğitimin karşılığında hizmet veriyorduk ve bu hizmetin karşılığında iyi paralar alıyorduk. Yani hak ettiğimizi alıyorduk. Çok emek veriyorduk, hak ettiğimizi alıyorduk. Ama şimdi hak ettiğimizi alamıyoruz diyorlar. İkincisi, çok hasta sayı, çok hastaya bakıyorlar. Yani bir muayene süresi 10 dakika ki aslında 10 dakika bir teşhis koymak için çok kısa bir süre. Fakat nüfusun logaritmik artış takip ettiğini düşünerek nüfusun inanılmaz arttığını düşünürsek çok hasta sayısı, hasta sayısındaki inanılmaz artış çok normal. Doktor sayısındaki artış aynı oranda değil. Bu da doktorlara çok yük bindiriyor. Bu yüzden çok hastaya bakmak da doktorları yorduğu için sıkıntı. Tıpta şiddet, sağlıkta şiddet, tıpta değil bu, sağlıkta şiddet. Yani bu konuda ben yorum yapmak istemiyorum. Gerçekten çok üzücü bir durum. Yani insanlar doktorlara bağırıp çağırabilmeyi, hemşirelere bağırıp çağırabilmeyi, sağlık çalışanlarına şiddet göstermeyi lüks olarak görüyorlar. Bu gerçekten insanlık için ve ülkenin toplumu için çok üzücü bir durum. Bu da aynı şekilde negatif etkiliyorlar. Zor şartlar, yani hastane ortamındaki şartlar gerçekten zor arkadaşlar. Yani şimdi diyebilirsiniz ki hocam hangi ortamda şartlar kolay? Sanki sanayi ortamı çok mu kolay? Değil ama şöyle düşünün. Şimdi atıyorum ben matematik öğrencisiyim. A arkadaşım da tıp öğrencisi. O tıpı bitirdi. Doktor oldu. Her gün binlerce hastaya bakıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor.
Ben de matematiği bitirdim. İktisat yüksek lisansı falan yaptım ve bir şirkette ekonomist oldum. Ben gelip ekonomiyle uğraşırken, şirkette çalışırken böyle nasıl diyeyim daha nezih bir ortam doğru mu olur acaba? Ya daha sakin, daha sadece hani iş arkadaşlarımla çalışırken kendimi yoruyorum ama neticesinde çalıştığım ortam daha düzgünken onlar hastane ortamında çalışıyor ve hastane ortamı gerçekten çok zor bir ortam. Ben hiç sevmediğim için rahatça eleştirebilirim. Hastane ortamını sevmiyorum. Hastane ortamı beni çok boğuyor, çok sıkıyor. Yani bu ortamda çalışıyorlar veya işte ben bir matematik öğrencisi olarak dedim ki akademik kariyer yapacağım. Ya akademisyen oldum. Ben üniversitede gençlerle beraber üniversite ortamında çalışırken, öğrencilere ders verirken ki üniversite ortamı, üniversiteler bence her ülkenin yıldızıdır. En nezih ortamları genelde üniversitelerdir. O yüzden üniversitede hoca olmak da sizi hani çevrenizi çok güzelleştiren, hani çalıştığınız ortam çok güzel olur. O hastanede uğraşacak. Ben üniversitede daha rahatım veya ben data analist oldum. Evimde analiz yaparak şirketlerle çalışıyorum. O yine hastane ortamında. Bu da onları negatif etkiliyor. Bir de tabii ki de tıpın okuması. Okuması diyelim. Tıpı okumak da kolay değil. Zaten aslında yazdığım şeylerden şunu anlayabiliyorsunuz. Birinci görüş diyor ki tıpın, dişin, sağlık sektörünün gerilemesindeki temel sebep pandemiydi. Bundan dolayı artık pandemi bittiği için tıp, diş, sağlık sektörü yeniden ilerleme trendine, yükselme trendine girecek ve sıralamalar artacak. Diğer bir görüş ki ben de bu görüşe sahibim. Ben de şu görüşteyim. Benim görüşüm de ikincisi. <coughs> Benim bu görüşümdeki temel sebep de aha da şu zor şartlar ve şu maaş erimesi ve zor şartlar bence ana sıkıntı sağlık sektöründeki ve tıp dişteki. Benim görüşümdeki insanlar da diyor ki maaşları eridi. Çok hasta bakıyorlar. Sağlıkta şiddet var. Zor şartlardalar ve okuması da çok zor. Bunu yapacağıma başka bir bölüm okurum. Daha mutlu, daha rahat olurum. O zaman da ne olur? Şimdi tıpla dişin gerilemesi ne demek? Başka bölümlerin ilerlemesi demek. Yani birisi geriliyorsa başka bir şeyin ilerlemesi lazım ki o yer dolsun. Diyor ki tıp, diş, sağlık sektörü gerilemeye devam edecek. Oraları başka şeyler kapatacak. Oraları neler kapatacak? Tabii ki de günümüz. Ha, şuraya eklemeyi unuttum. Bir de teknoloji yazalım. Teknoloji. Teknoloji. Günümüzde teknoloji inanılmaz hızlı gelişiyor. İnanılmaz şeyler yapılıyor. Zaten yapay zeka kavramından sonra inanılmaz şeyler yapılmaya başladı. Bunun sonucunda insanlar diyor ki evet şu bir doğru. İnsanlık ölmediği müddetçe, insanlığın sonu gelmediği müddetçe bu dünyada devam edecek iki sektör tıp ve sağlık ve finans sektörüdür. Yani paradır. Ama diyorlar ki biz bilgisayar mühendisi, elektrik elektronik mühendisi, makine mühendisi olarak daha rahat iş buluruz. Hatta matematikçi, fizikçi, kimyacı, biyoloji olarak bile Gelişen teknolojiden yararlanarak bilim adamı olarak daha rahat iş buluruz ve daha rahat istediğimiz işi yapabiliriz diyorlar ve tıp ve dişten kaçınmaya başladılar. Bunun sonucunda ne oluyor? Elektrik, elektronik, bilgisayar, makine, matematik bölümleri, fizik bölümleri, moleküler biyoloji, genetik ve kimya bölümleri artışa geçiyor. Bu şekilde bir durum söz konusu. Şimdi burada iki görüş var. Bunlardan birisi doğru. Hangisi doğru? İnanın bilmiyorum. Eğer bu taraf haklıysa bu sene tıplarda artık yükselmeyi yeniden göreceğiz. Tıp yeniden diyecek ki bilgisayar mühendisliğine kardeş o koltuktan kalk, o benim koltuğum, ben sayısalın yıldızıyım. Ya da ikinci görüş gerçekleşecek. Bilgisayar mühendisi, elektrik elektronik mühendisi gelecek, tak çat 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 diye tıpı tokatlayacak. Artık yıldız biziz, sen köşeye geç, sen artık yaşlandın ihtiyar deyip böyle köşeye atacaklar garibim tıp fakültesini, diş hekimliği fakültesini, sağlık sektörünü. Şimdi yani ikisinden biri gerçekleşecek. Ben gerilemenin devam edeceğini düşünüyorum ama bu sene gelen bana çok soru var ve bu sorular tıp fakültesiyle ilgili. Acaba tıpta ilerleme olur mu diye de ben de bir düşünmüyor değilim çünkü çok fazla tıp sorusu geliyor. Belki de gerçekten yani şimdi tıpa da her sene yaklaşık işte tam bir rakam bilmiyorum ama 10 bine yakın insan geliyor. Belki de o 10 bin insan bana mesaj atıyor, diğerleri mesaj atmıyor. Bundan kaynaklı olabilir. Bu şekilde videoyu uzun tuttuysam gerçekten kusura bakmayın ama sayısal verilerle olabildiğince dürüstçe anlatmaya çalıştım ki kafasında soru işareti kalan arkadaşlarımızın soru işaretlerini giderebileyim, yardımcı olayım diye çalıştım. Bu verileri YÖK Atlas'tan aldım. Yani bu görüşleri değil. Biraz önce verdiğim verileri YÖK Atlas'tan aldım. YÖK Atlas nasıl incelenir videom şurada bir yerde kartlardan çıktı. O videoyu da kesinlikle bakın. YÖK Atlas'ı nasıl kullanılacağını öğrenin. Çok işinize yarayacaktır. Bu şekilde kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Beni desteklerseniz size ve çevredeki yani ülkedeki insanlara, öğrencilere daha rahat yardımcı olabilirim. Daha çabuk ulaşabilirim. Aynı şekilde kafanıza takılan sorular için YouTube kanalımda Instagram adresi var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. İki tane Instagram adresi var. Bir tanesi benim kendi kişisel hesabım. Zaten gizli hesap ve hani içinde fotoğraflar olan hesap. O hesaba mesaj atmak ve takip isteklerini zaten kabul etmiyorum genelde. İlk gelen takip isteklerini kabul ettim. Ondan sonra gelen takip isteklerini kabul etmedim. Mesaj isteklerine cevap veriyorum ama kanal için açtığım Yusuf Buğra Balta yazınca çıkan açık profil olan, az takipçili olan Yusuf Balta Hoca nickname'iyle olan hesaba mesaj atarsanız çok daha rahat ve çok daha hızlı şekilde size cevap veririm. Bu şekilde sorularınızı daha rahat cevaplamış olurum. Böyle başka videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Tercih analizine devam edeceğiz. Bölümleri değerlendireceğiz. Üniversiteleri değerlendireceğiz. Tercih nasıl yapılır? Tercih listesi nasıl oluşturulur tarzı çok güzel videolarla sizlerle olacağım. Kanalı takip edin, abone olun, zili de açın. Hiçbir şeyi kaçırmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.